Merhaba değerli dostlar. Ölçek veya test geliştirme çalışmalarında nelere dikkat edeceğimiz konulu 3. videomuz olacak bu. Bulgular kısmını inceleyeceğiz burada. Yine bizim bir çalışmamız üzerinden ya da birinci ve ikinci videoda görmüş olduğunuz çalışmamız üzerinden, şu anda ekranda da görünen çalışmamız üzerinden bulgular bölümünün nasıl yazılabileceğini değerlendireceğiz sevgili dostlarım. Şimdi bulgular bölümünü evet şu anda getirdim ben ve kriterler olarak da bulgular bölümünde bakalım. Ölçekteki maddeler veya testteki maddeler, sorular normalliği sağlamış mı ve bu süreç ayrıntılı yazılmış mı, apayrı kurallarına dikkat edilmiş mi, buna bakmamız lazım. Aynı zamanda yani kapsam geçerliliği ile ilgili bilgiler verilmiş mi, yapı geçerliliği ile ilgili AFA ve DEFA bilgiler verilmiş mi, ölçüt geçerliliği ile ilgili korelasyon bilgisi verilmiş mi, indeks analizi özellikle test geliştirme çalışmalarında yapılmış mı, ayırt edicilik indeksi ve güçlük indeksi ve güvenirlik <coughs> katsayısı bilgileri verilmiş mi? Test geliştirmede KR20, ölçek geliştirmede Cronbach alfa güvenirlik katsayısı bilgisi verilmiş mi? Bunlara bakılması lazım sevgili dostlarım. Zaten şeylerimiz de bunlarla ilgili, kurallarımız da bunlarla ilgili sevgili dostlarım. Şimdi gelelim bakalım. Şimdi ne demişiz? Başarı testine yönelik geçerlilik çalışması demişiz. Geçerlilik çalışmasının bir tanım verilmiş ve bu kısımda geçerlilik çalışması kapsamında kapsam, ölçüt ve yapı geçerliliğine ait bulgular sunulmuştur demişiz. Kapsam, yapı ve ölçüt geçerliliği diye sıralasak daha iyi olur. Yapıyı verdikten sonra ölçeğin son hali için ölçüt geçerliliği çalışması yapmamız, ölçeğin son haliyle ölçüt testindeki maddelerin toplamı, yani toplam skorlarını korelasyona tabi tutup korelasyonun 0.70'ten yukarı çıkmasına baksak ölçüt geçerliliği kapsamında ve ölçüt geçerliliğini son sırada verirsek daha iyi olur diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Evet, kapsam geçerliliği için neler yapılmış bir okuyalım şu kısmı. Test soruları hazırlama sürecinde öncelikle gerekli alan yazım taraması yapılmıştır. Daha sonra araştırmalardan elde edilen sorularla birlikte bir soru havuzu oluşturulmuştur. Evet, soru havuzu oluşturulması, literatür taraması ve tabii ki sevgili dostlar bu da yine klasik test teorisinin basamakları, test geliştirme veya ölçek geliştirme çalışmalarının basamakları. Tabii alan yazım taraması yapıldı ama kimlerle yapıldı? Bu buraya mı verildi, aşağıda verildi mi bilmiyorum. Ama hangi kaynakların tarandığını ve hangi kaynaklardan soru havuzunun oluşturulduğunun yazılması gerekiyor. Bu önemli sevgili dostlar. Daha sonra araştırdık. Fen bilimleri öğretim programı incelenerek fen eğitimde uzman iki kişinin görüşleriyle birlikte kazanımlar belirlenmiştir. Kazanımlar Halliday'ın taksonomisi dikkate alınarak yazılmıştır. Halliday'ın taksonomisinde 4 adet üst düzey düşünme becerileri bulunmaktadır. Bu beceriler anlama, problem çözme, eleştirel düşünme ve yaratıcılık olarak isimlendirilir. Evet, bu kısım bulgu değil bakın. Bu kısmı işte giriş kısmında vermemiz gerekiyor sevgili dostlarım. Teorik bilgi olarak.
Anlama basamağında hatırlama ve ezber olarak nitelendirilen sorular, problem çözümü basamağında, eleştirel düşünme basamağında diye şekilde anlatılıyor bakın. Halliday'ın kendisi atıf verilerek ama bu kısmın hepsi bulgu değil, buranın hepsi giriş kısmında anlatılması gerekiyordu. Giriş kısmında anlatılması gerekiyor sevgili dostlar. Yaratıcılık basamağı ise öğrencinin çözümünde ürün ortaya koyma basamağıdır. Ama bu basamak tabii ki çoktan seçme sorulardan oluştuğu için bizim testimiz yaratıcılık basamağında soru yok. Bu amaç doğrultusunda hazırlanan kazanımlar ve bu kazanımların Halliday'ın düşünme süreçleri ve sorulara göre dağılımı tablo 1'de gösterilmiştir. Kazanımlar soru numarasına göre sırasıyla verilmiştir. Bir başka ifadeyle kapsam geçerliliğini sağlamak adına belge tablosu hazırlanmıştır. Belge tablosu Halliday'ın taksonomisine göre hazırlanmıştır. Her bir soru ve Halliday'ına ait işte taksonomik süreçler tabloda oluşturulmuştur demişiz. Evet, bu önemli. Belge tablosu oluşturmak, taksonomik sürece göre sorular yazmak ve kazanımlara göre soruları belirlemek çok önemli. Evet, bu aynısı ölçekte de geçerli. Tabii belge tablosunu bu şekilde Halliday'ın taksonomisi veya Bloom taksonomisi kullanmıyoruz orada ama orada da sevgili dostlar şey çok önemli. Söyleyin. Kazanımlarınıza göre veya dediğim gibi teorik olarak en azından teorik boyutlarınızı belirleyip onlara göre madde havuzunuzu oluşturmak çok önemli. Ölçek geliştirmede de sevgili dostlarım. Tabii şuna dikkat edin. Dengeli dağılım bakın devam ediyor ve toplamda 8, 18 ve 6 gibi ortaya yığmak daha mantıklı normal dağılım için. Tabii kazanımlar oluştururken fen eğitiminde uzman iki kişinin görüşleriyle birlikte bazı kazanımlarda değişiklikler yapılmıştır. Örneğin verilen olaylarda atmosfere salınan oksijeni bilir şeklinde hazırlanan 10. soruya kazanım uzman görüşüyle birlikte verilen olaylardan hangisinin ve hangilerinin atmosfere oksijen sağlayacağını anlar şeklinde değiştirilmiştir. Bu kazanıma cevap B seçeneği olan soru 10 aşağıda örnek olarak gösterilmiştir. Şimdi şu kısım çok önemli. Genellikle son hal verilmiştir ve geçilmiştir diyoruz. Test makalelerde özellikle sevgili dostlarım. Çünkü yer sıkıntısından veya kelime sayısı sıkıntısından dolayı bu durumda test geliştirecek veya ölçek geliştirecek bir kişi uzmanın nasıl bir dönüt verdiğini ve nasıl düzeltme yapıldığını anlayamıyor. Burası çok önemli o yüzden. Uzmanlar en azından bir örnek burada olduğu gibi bir örnek verilmesi gerekiyor ki okuyucunun kafasında şu anlaşılsın, yani uzmanlar bana dönüt verecekler ve ben de ona göre soru havuzundan çektiğim veya madde havuzundan çektiğim soruları veya maddeleri düzeltebileyim ki o şekilde sahaya inebileyim sevgili dostlar. Dolayısıyla kapsam geçerliliği çalışması sahaya inmeden, yani uygulama yapılmadan önce yapılan çalışmadır ve genellikle uzmanlar kontrol ederler. Bir checklist oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Uzmanların neleri kontrol etmesi gerektiğine dair. Özellikle kazanımlarınız sorularınızla uyumlu mu? Eğer test geliştiriyorsanız belki tablosunda ki taksonomik sınıflandırma doğru mu? Mesela şu soru anlama basamağında mı? 12 soru gerçekten anlama basamağında mı acaba? Dolayısıyla bunun kontrolü, mesela dengeli dağılım mı? Soruların okunabilirliği, kimi yani görünüş geçerliliği diyorlar buna. Dolayısıyla okunabilirliği uygun mu gibi şeyleri sevgili dostlarım Durumları sizin ne yapmanız lazım? Uzmanlara kontrol etmeniz ve uzmanlardan gelen dönütleri de en azından buraya yansıtmanız gerekiyor. Çünkü test geliştirmenin sürecini yaşaması gerekiyor. Okuyucuların veya test geliştirecek insanların sizin makalenizi, sizin tezinizi okuyacak. Ama bunu makalede yer sıkıntısından dolayı az yaparsınız, tezde uzatırsınız, sıkıntı değil. Ama bunu yapın lütfen. Yani bir normal deneysel bir çalışmada, yani nicel araştırmayla yürütülen bir, örneğin yarı deneysel bir çalışmada geçerlilik ve güvenlik kısımları gibi yazmayınız. Siz test geliştiriyorsunuz veya ölçek geliştiriyorsunuz. Burayı uzun uzun kapsam geçerliliğinizi, uzmanlardan hangi dönütleri aldığınızı, uzmanların önüne hangi bir doküman verdiğinizi, hangi checklist'i verdiğinizi, neyi kontrol etmesi gerektiğini ne dair bir checklist verebilirsiniz. Ve ona göre uzman onlara işaretler üstüne düşüncesini yazar veya direkt dokümanınızın üzerinden düzeltmeler yapar ve gerekçelerini ortaya koyar. Dolayısıyla bu sizin kapsamınızı doğru kullanmanıza yol açar. Evet, burada kaynaklar verilmiş bakın. Biraz önce şurada yazmıştı ya, alan yazım taraması yapılmıştı demişti ama burada verilmemişti. Bu alan yazım taraması bakın burada yapılmış, yazılmış ve soru numaraları yazılmış, kaynaklar yazılmış tabi. Bu soru numaraları da yani eğer şimdi 2, 3, 4 ve 6 eğer arkada test verildiyse, testin son hali verildiyse bu uygundur. Mesela bakalım şimdi. Bakın kaynakça ile bitiriyoruz. Soru numaralarını vermenin bir anlamı şu anda kalmadı. Yani burada soru numarasını vermek yerine kaç tane sorunun bu Ercan'dan alındığını belirtmek daha mantıklı. Çünkü eklerde mesela 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ben bilmiyorum ki şu anda. Yani bunun yerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maddenin ya da 7 sorunun Cömert'ten alındığını yazmak daha mantıklı. Eğer eklerde siz testinizi verseydiniz, geliştirdiğiniz testinizi verseydiniz o zaman bu numaraların anlamı olurdu. Çünkü siz dediniz ki işte ekte de görüldüğü gibi dediniz. Biz de giderdik 21. sorunun ne olduğuna bakardık. Ama şu anda ekte verilmemiş durumda. Yani bu da bizim eksikliğimiz sevgili dostlarım. Evet, bunu da söyleyelim. Yani kimlerden bakın işte her biri fen eğitiminde yüksek lisansını tamamlamış iki fen bilimleri öğretmeni, bir Türkçe öğretmeni ve fen eğitiminde uzman bir kişinin görüşlerini alarak tekrar düzenlenmiştir. Bakın önce iki kişi düzenlemiştir. Şimdi tekrar uzmanları tekrar söylüyoruz. Belki bir ölçme değerlendirme uzmanı da buraya katılabilirdi. Yapılan düzeltmelere yönelik örneğin doğada karbon döngüsünde karbon hareketine zıt yönde etkili olan olaylar aşağıdakilerden hangisidir şeklinde soru 1 daha anlaşılır olması için uzman görüşleri sonunda şeklinde değiştirilmiştir gibi ifadeler. Bakın çok güzel. Bu işte kapsam geçerliliğinin doğası bu aslında. Bunu yapmıyoruz sevgili dostlarım. Bunu yapmamız gerekiyor. Bunu bir kere daha altını çizmek istiyorum sizlere. Evet, dolayısıyla indeks analizine geçmeden önce yani artık uygulamaya geçmeden önce ne olmuş? Kapsam geçerliliğine dair bulgular verilmiş. Kapsam geçerliliğinde ne tür bulgular verilebilir? Test geliştirecek arkadaşlarımız için mutlaka belki tablosu, taksonomi, hangi taksonominin kullanıldığı, ve kazanımlarınız. Bu kazanımlarla taksonomik süreçlerin uygun olup olmadığını uzmanlara kontrol ve bu uzmanlardan gelen dönütlere göre sizin bunları yazmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Peki indeks analizlerine geçilmiş. İndeks analizleri kimine göre bir yapı geçerli çalışması, kimine göre bir kapsam geçerli çalışması ama yapı geçerli çalışması diyebiliriz. Çünkü yapıyı ortaya çıkarmak için uygulamadan sonra yapılan çalışmalarda sevgili dostlar. Test geliştirme çalışmalarında normal formül yoluyla hesaplanabilir ve ilişkisiz örneklemler t testi kullanılarak özellikle ayırt edici indeksi ilişkisiz örneklemler t testi kullanılarak yapılabilir. Ölçek geliştirme çalışmalarında ise güvenirlik analizinde item total correlation dediğimiz bir kısım var. Oradan ayırt edici indeksine dair bilgiler elde edebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, burada galiba formül kullanarak %27'lik dilimler oluşturulmuş. Bunu anlatıyoruz ve ardından hepsinin güçlük indekslerinin ne olduğunu hesaplamışız. Aynı durumu sevgili dostlar ayırt edici indeksi içinde yapmışız ve bunlar da hesaplanmış gördüğünüz gibi. Evet, bu formül yoluyla yapılmış bir durum. Aynı zamanda bakın t-testi de kullanmışız. İlişkisiz örnekler t-testi tabii. Sadece buraya ilişkisiz örnekler yazması gerekiyor. Ona dikkat edelim. Bakın yazmışız. Bağımsız gruplar diyenler de var. Biz onu demişiz. <laughs> Dolayısıyla indeksler için bir formül kullanılarak hesaplanabilir. Güçlük ve ayırt edici indeksi. Onu yapmışız. İki, ayırt edici indeksi için ilişkisiz örneklerin t-testi ile ayırt edici olup olmadığı hesaplanabilir. Bakın görüyorsunuz. Bir maddemiz galiba ayırt edici değil. Şu, o da şu. Dolayısıyla devam ediyor tablo 5 ve ne diyoruz mesela tablo 5'te her soru için t-testi uygulanan, yani ilişkisiz örneklerin t-testi uygulanan alt ve üst gruplar karşılaştırılmıştır. Ayırt edici indeksi 0.19 değerinden küçük çıkan her bir soru için tablo 5'te yer alan P değerleri incelenmiştir. Buradan hareketle soruların anlam değeri 13. soru için, 16. soru için falan diye devam ediyor. Büyüktür diyor. Bu bakımdan bu sorular için alt grup ve üst gruplara elde edilen puanlar açısından anlam farklı olmadığı söylenebilir. Yani bu soruların çıkarılması gerektiğini ifade ediyoruz sevgili dostlarım. Ayırt edici indeksine, güçlük indeksine bakarak sorular tabi çıkarılabilir. Tutabilirsiniz eğer güvenilirlikten, AFA'dan ve DEFA'dan sağlam bir veriyle geliyorsa onun için ama gerekçe bulmanız lazım bu sorular için sevgili dostlarım. Tabi bunu mesela şu kısımlar da önemli. Buradan söylemişiz ve bakın indeks veriyoruz. Ortalama güçlüğün 0 olduğunu ve kaynakça veriyoruz. Onu demeye çalışıyorum. Yani hangi durumlarda biz bunları atacağız? Yani güçlük indeksi ne olacak veyahut da şey ne olacak söyleyin. Ayırt edici indeksi ne olacak? Bakın sorunun sıkıntı diyor ki madde ayırt edici indeksi değerleri yorumlanırken her bir soru için elde edilen puan 0,40 ve üzeri ayırt edici Ediciliği yüksek 0.30 ve 0.30 arasında ise orta düzeyde ayırt edici sorudur. Bu kısım bakın tekin kaynakça gösterilmiş. Tamam, burada kaynakça gösterilmesi lazım. Bunu anlatmaya çalışıyordum. Güzel kaynakça gösterilmiş. Yani indekslerin değerlerine göre nasıl yorumlayacağımıza dair kaynakça vermemiz lazım. Ama bu kısım verilerin analiz kısmında yazması lazım. Bu kısım burada yazılmaz. Bu kısım bu bulgu değil. Bu kısım veri analizinde biz ayırt edicilik ve güçlük indeksini şu şekilde analiz edeceğiz deyip kaynakça göstererek yazılır. Buraya geldiğinde de o güçlük indeksi veya şey yorumlanır. Ayırt edici indeksi. O indekslere göre karşılaştırılır. Yorumlanmaz. Yorumlamayı da sonuç tartışmada yapacağız. Dolayısıyla sevgili dostlar bulgu verilir sadece burada. Bizim bulgumuza bakın bunlar. Bu bulgulara göre ayırt edici indeks maddeyi atalım mı tutalım mı diye bakıyoruz şu anda biz. Yani bütün işimiz maddeyi tutma üzerine kurulu olması lazım. Tabi burada ne verilmemiş? Bir de her bir madde sorunun aslında normal dağılım analizi yapılmamış burada. Bu ciddi bir eksiklik. Yani önce bulgulara normal dağılım analiziyle başlayın sevgili dostlarım. Ben bunu öneriyorum sizlere. Çünkü normal dağılım analiziyle başlamadığınız sürece o soruların normalliğini sağlamadığınız sürece onların testte kalması sıkıntılıdır. Çünkü geçerlilik ve güvenilirlik adına o sorular ölçme anlamında iyi sorular değildir. Bunu bir kere daha altını çizelim. Evet, bizim normallik anlamında şu anda bulgular kısmında kapsam geçerliliğini söyledik. İndeksleri söyledik. Buradan sonra sanırsam bakalım şimdi nereye geçiyoruz. Bundan sonra AFA veya ölçüt geçerliliğine geçmişiz. Ölçüt geçerliliğinden sonra yapı geçerliliğine geçmişiz. Ve oradan sonra güvenilirliği vermişiz. Büyük bir ihtimal bakalım. Defa, evet. Sonra bakın güvenilirlik katsayısı dediğim gibi ve ardından sonuç tartışma geçmiş. Evet, normal dağılım analizi yapılmamış. Bunu önemli bir eksiklik olarak düşünüyorum ben. Her sorunun normal olup olmadığını, her soruda elde edilen puanların normal dağılıp dağılmadığına bakmamız lazım. Buna göre bulgular bölümünde bu normalliği de vermemiz gerekiyor ki biz evrene genelleme açısından sıkıntı çekmeyelim veya maddelerimizin teste ve ölçekte kalması, maddelerimizin ölçekte, sorularımızın testte kalması anlamında elimizde güçlü bir şey olsun. Ne olsun? Söyleyin. Veri olsun sevgili dostlarım. Tabii ki tek hemen indekslere bakıp atalım mı? Hayır. Bakın normallikten bir kanıt sağlayın. İndekslerden kanıt sağlayın. Açımlayıcı faktör analizinde özellikle bilinçlikten katkı sağlayın. Extraction değerinden katkı sağlayın. Güvenilirlikten katkı sağlayın. Güvenlik özellikle item total correlation dedim. Ölçek geliştirecek arkadaşlarım için. Burada bir ayırt edici indeksinde buradan katkı sağlayın. Hepsini birden düşünerek maddeleri atıp atmayacağınıza karar verin sevgili dostlarım. Çünkü madde tutmak önemli, atmak önemli değil. Yoksa zaten ha bu işte normalliği sağlamıyor, at. Bu indeksi sıkıntılı, at. Bu işte bilinişik, at. Bu işte güvenilirliği düşürüyor, at. O zaman elimizde ne kalacak? <laughs> Dolayısıyla mümkün olunca tutmaya çalışacağız sevgili dostlarım. Normalliği sağlamıyor. İndekste sıkıntı çıkartıyor. Güvenilirlikte size sıkıntı çıkartıyor. AFA'da doğru dürüst bir faktörün altına girmiyor. DEFA'da doğrulama açısından sıkıntı çıkartıyor. O zaman güle güle dememiz lazım o maddeye veya o soruya sevgili dostlarım.
Evet, ölçüt geçerliliğine ilişkin bakın şu bilgiyi mutlaka dediğim gibi metot kısmında işte veri toplama analizi kısmında anlatılması gerekiyor. Bu bilginin sevgili dostlarım, ölçüt geçerliliği bireyin bir testten elde ettiği puanla geçerliliği ve güvenilirliği test edilmiş başka bir testten elde ettiği puanlar arasındaki korelasyonu ifade etmektedir. Frankel ve Volin verilmiş. Bu çalışmada ölçüt geçerliliğini test etmek için benzer kazanımlar ölçen bir başarı testi belirlenmiştir. Bu zaten yine veri analizi kısmında bahsedilmişti biliyorsunuz. Bu testteki sorulardan bazıları yapılan çalışmaya uymadığı için çıkarılmış ve sonuçta 16 soruluk bir test edilmiştir. Yani 16 soruluk bir test anladığım kadarıyla Sertürk'ten ve bizden de işte kaç soruydu tam hatırlayamadım şimdi. İkisi karşılaştırılmış. Buralar devam edelim. Öncelikle bu ölçüt olarak kullanılacak test uygulanmış ve başarı testiyle arasındaki korelasyona bakılmış. Bakın burası da veri toplama sürecinde yazılması lazım. Yani ölçüt geçerliliğinin ve başarı testinin uygulandığı, her ikisinin uygulandığı ve her ikisinin de toplam puanları elde edildiği ve ona göre işte basit korelasyona tabi tutulduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Korelasyon katsayısının 1'e yakın olması durumunda ölçüt geçerliliğinin yüksek, 0'a yakın olması durumunda düşük, negatif olması durumunda farklı yorumlar yapılabilir. Buraya bir şey lazım. Bu ciddi sıkıntılı olmuş burası da. Bakın buraya bir kaynakça lazım. Kaynakça verilmemiş. Çünkü bu bir teorik bilgi. Dolayısıyla kaynakça verilmesi lazım. Kaynakça verilmemişiz daha doğrusu biz. Dolayısıyla bu da bizim bir eksikliğimiz sevgili dostlarım. Kaynakçanın verilmesi gerekiyor. Buna da dikkat ediyorsunuz. Bu bağlamda gerekli istatistikler için ve burası da dediğim gibi burada değil, nerede? Veri analizi kısmında yazılması lazım. Hala bakın bulgu yok. İlk sanırım bulgu şu anda evet şurada geliyor. Bu cümlede bu bulgu var bakın. <laughs> Bu bağlamda gerekli istatistiksel işlem yapılarak başarı testine yönelik puanlarla ölçüt olarak kullanılan test puanları arasındaki ilişki düzeyini belirlemek için Pearson korelasyon katsayısı kullanarak 0.79 olarak bulunmuştur demişiz. Pearson korelasyon katsayısını kullanabilmemiz için de yine korelasyonun 3 önemli temel varsayım var. Yeterli örneklem varsayımı, yani basit korelasyon yapabilmek için 3 temel varsayım var. Yeterli örneklem varsayımı, normal dağılım varsayımı ve bir de bu saçılım grafiğiyle bulabileceğimiz ölçüt testinin puanlarıyla başarı testinin veya işte ölçüt ölçek puanlarıyla ölçeğin, sizin geliştirmek istediğiniz ölçeğin puanlarının lineer olması, lineer bir doğrusallığa sahip olması gerekiyor. 3 temel varsayımımız var. Bunların da karşılanması gerekiyor. Bunlar hakkında da bilgi verilmemiş. Direkt 0.79 olarak bulmuşuz. Bunu söylemişiz ve ölçüt geçerliliğinin sağlandığını ifade etmişiz sevgili dostlarım. Evet. Yani dolayısıyla ölçüt geçerliliğini verirken siz bir ölçüt ölçeğinizin veya ölçüt testinizin toplam puanlarıyla sizin ölçeğinizi, geliştirmek istediğiniz ölçeğinizin veya geliştirmek istediğiniz testin toplam puanları korelasyona tabi tutulur. Ama bunun için 3 temel varsayım karşılanması lazım. Yeterli örneklem varsayımı, normal dağılım varsayımı ve linearity varsayımı sevgili dostlarım. Dolayısıyla bu varsayımlar karşılanması demek sizin Pearson korelasyon katsayısını kullanacağınız anlamına gelir. Bu arada Pearson'ın P'si de büyük olması gerekiyor. Bu bir insan. Dolayısıyla sevgili dostlarım orada da bir hata yapmışız. Bakın görmüş olduğunuz gibi dikkat ettiğimiz zaman birçok hata bulabiliyoruz kendi çalışmamızdan.
Evet, bunları da söyledikten sonra yapı geçerliliğine ilişkin bulgular. AFA ve DEFA, tekrar ediyorum. Bu bir sıkıntılı olmuş çünkü yapı geçerliliğine ilişkin ve doğrulayıcı faktör analizi, yani ölçeği veya testi doğrulamaya ilişkin bulguları testlerde tetrakorik korelasyona dayandırarak yapmamızı öneriyorlar. O yüzden faktör programı kullanabilirsiniz. Ama ölçeklerde eşit aralıklı ölçeğe dayandığını düşündükleri için ölçeklerde açımlayıcı faktör analizini SPSS'ten, doğrulayıcı faktör analizini ise LISREL ve Amos diye yazılıyor. Amos diye okuyorlar. Sevgili dostlar, bu programlardan yapmanızı öneriyorlar. Bizim yapmış olduğumuz hatalardan bir tanesi bu olduğunu düşünüyorum. Bu önerinin dışına çıkmışız. Tabii bunu yanlışlamak amacıyla kullanabiliriz. Yani testlerin, yani 1-0 1-0 ordinal ölçekli testlerin açımlayıcı faktör analizi, yani yapı geçerliliğine ilişkin bulgulardan birisi olan AFA açımlayıcı faktör analizi SPSS'te yapılabilir diyebilmemiz ve bu Pearson korelasyonuna göre yorumlanabilir diyerek biz aslında literatüre kafa tutmuşuz adeta, ama bunun altında bir gerekçesinin olması lazım. Bu gerekçeyi açıklamadığımız sürece sadece biz hata yapmış oluruz sevgili dostlarım. Literatürü yanlış yönlendirmiş oluruz. O yüzden bu şeyin altını tekrar çiziyorum. Test geliştirdiğiniz zaman tetrakorik korelasyona dayalı şu andaki bilgilerimize göre böyle. Ama ölçek geliştirdiğiniz zaman açımlayıcı faktör analizini SPSS üzerinden yürütebilirsiniz. O da eşit aralıklı ölçeğe dayandığı için sevgili dostlarım. Evet. Tabii bunun için KMO değerini mutlaka yorumlayınız. Bakın Palant'a dayandırarak KMO ve Bartlett testini anlamlı olması gerektiğini ve KMO'nun da en az 0.6 olması gerektiğini ifade edilmiş. Bazıları 0.7 diyenler de var. Tabii Türkçe APA 7'ye göre 0.60 diye virgülden sonra iki rakam virgül olması lazım. Noktayı İngilizce çalışmada kullanınız. Türkçe çalışmalarda virgül kullanınız. Bir kere daha altını çiziyorum. Bakın burada 0,75 verilmesi lazım. Virgül 751 şeklinde değil. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlarım. Evet, bunu da söyledikten sonra bakın burada tabak ve V demişiz. Bakın burada görüyorsunuz. Diğer işareti kullanmamışız. İşte bir tutarlılık olması lazım. Sevgili dostlarım, bu da bir bence hata. Evet, bunu da söyledikten sonra tabii KMO değeri örneklemin yeterli olduğuna dair bilgi veriyor. Şu anda örneklemimiz yeterliymiş. Bakın tabii 0.9'dan yüksek olması mükemmel olduğunu gösterir. Bu 0.75'te kalmış, biraz örneklemimizin düşük olduğunu gösteriyor sevgili dostlarım. Bartlett testinin ise anlamlı olması ise normal dağılım, yani puanların normal dağıldığını gösteriyor. Bunları mutlaka rapor etmeniz gerekiyor. Tabii burada varyans, toplam varyansın %42'sini, 43'ünü açıklamışız. %50'nin üzerinde olmasına Önem iyi olur ama tabii %30'un üstünde kabul edenler de var. Tabii bunun için de palantılı sanırsam şey göstermişiz. Atıf vermişiz. Buna mutlaka atıf verip yani yüzde kaç önemli, varyansın yüzde kaçını açıklaması lazım o geliştirdiğiniz test veya geliştirdiğiniz ölçek, bu önemli. Burada %43'ünü açıklamışız. Tabii %50, %60 olursa mükemmel bir durum sevgili dostlar. Bakın öz değeri 1'in üstünde olan 6 faktör varmış. Tabii siz bu 6 faktörün acaba scree plot'ta kaç tanesi anlamlı? 2 tanesi anlamlı gözüküyor, görüyorsunuz. Anlamlı faktör sayısı 2. O yüzden scree plot yani yamaç birikinti diyenler var. Yamaç birikintiyi ben anlamlandıramıyorum ama scree plot'ı kullanmışız biz İngilizce olarak sevgili dostlarım. Bunlar için hepsinin için atıf vermeniz lazım. Bir kere daha söylüyorum. Yani faktör sayısını belirlemede scree plot grafiği de önemli grafiklerdendir. Ve burada anlamlı faktör sayısını yani önemli grafiklerden de yerine scree plot'ta anlamlı faktör sayısı belirlenir deyip o zaman seçeri verseydik daha güzel olurmuş. Yani biraz sıkıntılı bir kaynakça verişimiz de olmuş. Yani önemi nerede işte onu açıklamamız lazım. Önemi de şu işte. Faktör sayısı, anlamlı faktör sayısı 2. Yani siz büyük ihtimal DFA'da 2'yi doğrulayabilirsiniz demek istiyor burada sevgili dostlarım. Baktığımız zaman 6 faktör olarak burada AFA sonucu verilmiş ve 0.30'dan yüksek değerlerini aldığı söylenmiş. Yine seçer atıf göstermiş. Bu da önemli. Her teorik bilgiye atıf vermeniz lazım. Hatta bu teorik bilgileri bence verilen analiz kısmında yazıp burada sadece anlatmanız, atıf vermeden anlatmanız daha mantıklı. Sevgili dostlarım, bunu bir kere daha altını çiziyorum. Tabii faktörlere biz isim vermişiz. 6 faktörü de anlamlı olan iki faktörün şeyde yani yamaç birikinti grafiğinde veya scree plot'ta iki grafik anlamlıydı ama 6 faktörü de biz doğrulamışız anladığım kadarıyla. İsimlerini vermişiz. Bir faktörün altında en az 3 veya 4 madde olsun. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 soru var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 soru var. Burada 3 soru, 3 soru belki şunlar yani sıkıntılı olabilirdi. Şurada da 3 soru var. 3 faktörde 3 soru var. 2 faktörlü veya 3 faktör, 2 sorulu veya 3 sorulu veya 2 maddeli veya 3 maddeli faktörlerin çok büyük katkı vermediği ifade ediliyor. Zaten baktığımız zaman da şu tabloya baktığımız zaman da bakın birinci faktör %17'lik bir katkı veriyor. İkinci faktör 5'lik, yani 22'den 17'yi çıkartırsak 5, 6, 5, 5, 5, 4 gibi bir şey, yani 4 küsur gibi. Şurada zaten varmış, bakın yanlış yere bakmışım ben. 4.370. Yani bir faktörün anlamlı olabilmesi için en az %5'lik bir katkı versin varyansa diyorlar. Yani aslında şu 5. ve 6. faktör 5'in altında görmüş olduğunuz gibi 4, 9, 4, 3. Dolayısıyla buradan da bir 4 faktör gözüküyor ama şeyden scree plot'tan 2 faktör gözüküyor ama biz 6'sını doğrulamışız anladığım kadarıyla. Vazgeçmemişiz yani. 5'in altındaki şu iki faktörü de almışız. 4, 9, 4, 3'ü. Onların da anlamlı katkı verdiğini ifade etmişiz sevgili dostlarım. Evet, şu tabloyu da mutlaka atıf göstermişiz birilerinden. Dolayısıyla bunları da sevgili dostlarım mutlaka şeyde verip söyleyeyim.
Veri analizi kısmında verip burada sadece bizim bulgularımızı yorumlamak olabilir ama tabii bir toplam gösterilsin diye belki. Çünkü bizim şunlar bizim gözlemlediğimiz değerler, bakın şu değerler, şu gözlenen uyum değerleri, şunlar literatürel değerler. Dolayısıyla bakın görmüş olduğunuz gibi çoğu kabul edilebilir ve mükemmel olarak gözükmüş. Dolayısıyla bu altı faktörlü yapıyı biz doğrulamışız. Ama bunu tekrar ediyorum, SPSS üzerinde yapmak test geliştirecek arkadaşlarımız için sıkıntılı, hatalı, eksik öyle söyleyelim. Test geliştirecek arkadaşlarımız tetrakolik korelasyona dayalı faktör programında yürütmesi önerilir. Bunu bir kere daha altını çiziyorum sevgili dostlarım. Evet, bunu söyledikten sonra tabii dediğim gibi mutlaka bunları atıflayarak mesela ki kare bölü serbest derecesinin 3'ün altında veya 5'in altında olmasını önerenler var. Biz bakın 5 değerin altında olmasını kaynakça göstermişiz Hooper ve Mulin'den ve bizimki de zaten 3'ün bile altında zaten 1.68. Dolayısıyla bunun mükemmel uyum olduğunu söylemişiz şuradaki değerin. Ki kare tabi örneklem büyüklüğüne duyarlıdır. Kaç kişiye uygulandığımızı tam olarak 251 kişiye uygulamıştık galiba. Hem ölçüt testi hem normal bizim testimizi. Tabi 250 kişi de yine yani ki kare örnekleme duyarlı olduğu için 200-250 kişi ile DFA yapmak önemli. Bir de şu da önemli bu arada. Son zamanda büyük tartışmalardan bir tanesi de şu. AFA ile DEFA'yı ölçek geliştirecek arkadaşlarımız için söyleyelim. AFA ile DEFA'yı aynı örneklem üzerinde mi yürütelim yoksa farklı örneklem üzerinde mi yürütelim? Bu da yine bir şey olarak gözüküyor sevgili dostlar. İkilem olarak veya tartışma olarak gözüküyor. Son zamanlardaki yapılan çalışmalarda AFA ile DEFA'nın aynı örneklem üzerinde yürütülebileceğine dair çalışmalar var. Ama bundan önceki çalışmalarda AFA ile DEFA'nın farklı örneklemler üzerinde yürütülmesi gerektiğini iddia eden çalışmalar da var. Dolayısıyla siz her ikisini yapıp aynı örneklem üzerinde mi yoksa farklı örneklem üzerinde mi uygulanması gerektiğini dair siz de bir literatüre bir bilgi katabilirsiniz. Yani diyelim ki 500 kişiye bir çalışma uyguladınız. Bunun 300'ünü AFA, 200'ünü işte DEFA yürütebilirsiniz. Veyahut da işte 500 kişiyle sadece bir kere uyguladınız, AFA'ya baktınız, bütün sonuçları doğrulamak için tekrar gidip bir daha o doğru kalan madde bir daha farklı bir örneklem uygulayabilirsiniz ve ona göre AFA ve DEFA çalışmalarını yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Ama tabii aynı örneklem üzerinde de uygulanabileceğini ortaya koyan çalışmalar son zamanlarda artmaya başladı. Bunu bir kere daha altını çiziyorum. Evet, güvenilirlik çalışması tabii şey olduğu için yine bakın teorik bilgiler verilmiş bayağı bir. Bunlar tabii ki dediğim gibi yöntem kısmında yazılması gerekiyor. Veri analizi kısmına yazılabilir bunlar. Çünkü güvenilirliği nasıl analiz ettiğimizi anlatmamız lazım orada. Bizim için sadece bulgu nerede? Bu çalışmada şurası bakın sadece bir cümle. Bu çalışmada öğrencilerin başarı testine aldıkları puanların güvenilirliğini belirlemek için KR20 ölçek geliştirenler Cronbach Alpha'yı kullanacaklar. Elde edilen değerler burada. Bakın ilk hali son halde vermemişiz. Biz son halini vermişiz. O da 0.81 olarak bulunmuş. Keşke ilk halindeki şeyleri de versek. Orada da çünkü İlk halinde biliyorsunuz item total correlation diye bir kısım var. O kısımda ayırt edici indeks aynı zamanda orası. Ölçek geliştirecek arkadaşlarımız oraya dikkat edebilirler. Dolayısıyla o kısımdan da biz veya şuradaki if item deleted dediğimiz madde çıkarılısı denilen kısımdan da sorularımızı çıkarıp çıkarmayacağımıza karar verebiliriz. Bakın örneğin 17. madde çıkartıldığı zaman KR20 81'den 80'e düşüyor. Dolayısıyla çıkarmamamız gerekiyor bu soruyu. Bunlar hakkında da bilgi verebiliyorsunuz sevgili dostlar literatüre. Evet, dolayısıyla bu bulgular kısmında sevgili dostlarım kapsam geçerliliğinize dair bulgu verebilirsiniz. Yapı geçerliliğinize dair AFA ile ve DEFA ile ilgili bulgular verebilirsiniz. İndekslerle ilgili ayırt edici indeksi ve güçlük indeksi ile ilgili bilgiler verebilirsiniz. Tabii test geliştirecek arkadaşlarımız için bu geçerli. Bu indeks bilgileri. Tabii şey için de yine hem test hem de ölçek geliştirecek arkadaşlarımız için de ölçüt geçerli çalışması ve güvenilirlik çalışmasına dair bulgularınızı verebilirsiniz ki geçerli ve güvenilir olduğuna dair sevgili dostlarım bir sonuç çıkartabilirsiniz. Bu sonucu nasıl tartışacağız? Onu da bir sonraki videomuzda konuşacağız. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.